Gel bakayım buraya artist.
You have slain an enemy.
Bu da artistin arkadaşı. Hasara bakın.
Legendary. Double kill.
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün top lane'de yok eden Mordekaiser oynayacağız. Morde nasıl oynanır, kombolar nasıl yapılır, 1v9 oyun nasıl taşınır hepsini anlatacağım. Karşımızda Illaoi var, bak şurada bekliyor şu an. Geldi. Gel kardeşim dövüşelim.
Minions have spawned.
Bu 1v1'e bayılıyorum. Doran kalkanı aldığı için, üzerine potunu bastığı için çok bir canı gitmedi. Ama oyun başında çift sight ile adamı 50 altın zarara soktuk. Arkadaşlar bugün size ne öğreteceğim biliyor musunuz? Morde ile ulti taktiğini göstereceğim. Adamı daha dar bir alanda bırakıp yok edeceğiz. Oyunun müziği niye açık ya? Oyunun müziğini hiç sevmiyorum bu arada. Muhtemelen çalıyı totemledi. Minyonlara yaklaştırmayalım. Flash Q Ignite ölür mü? Kemi zırhı geldi. Tam aceleci oynamayacağız. Lan o kadar canını aldım. Pot bastırdım. Flash'ını da aldık, güzel. Adam halen önde gibi hissettiriyor bana. Arkadaşlar ucu ucunu alacağız şimdi. Flash Q Ignite atar mıyız? Ha, Ignite'e de ölüyor.
You have slain an enemy.
W. Güzel. Ya aslında burada flash basmanıza gerek yok da. Ben ne istiyorum biliyor musunuz? Bu minyonları kaybetsin. Geldim kulesini döveceğim biraz. Teleportunu basmıyor. Map'te Darius'u gördünüz. Hızlı bir base'imizi atalım. Şimdiden de video like'ınızı atmayı unutmayın. Hype puanınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar base'inizi attıysanız Blasting Wand'ı alın. İlerleyin. Bu şampiyon alacağınız ilk eşyanın kesinlikle AP olması lazım. Ondan sonra Rylai alacağız ve pasif sayesinde rakibi sürekli yavaşlatacağız. Yeteneklerimizden kaçamayacak. Sonra bir tane maske %6 damage kazandıracak. Riftmaker alacağız. Üçüncü ve dördüncü eşya tamamen rakiplere bağlı. AD'leri fazlaysa zırh ayakkabısı Zhonya. AP'leri fazlaysa da büyü direnci ayakkabısıyla ruh gömleği. Oğlum rünlerden saldırı hızı aldım. İçinden geçerim senin. Ignite da verdik.
You have slain an enemy.
O da gelsin. Potumuzu basalım. Düzgün oynarsanız kesemeyeceğiniz şampiyon yok. Zaten 1v2 atacağız ilerleyen dakikalarda. Teleportunu güzel zamanda bastı ha. Şimdi Darius gelse bir şekilde beni kesebilirler. Gelin totemimizi atalım. Evet, dediğim şey oluyor. Minyonları kessem.
An ally has been slain. Killing spree.
Double kill.
2 ve 1 makinası gördüğünüz gibi. Arkadaşlar rakibi bu şekilde baitleyebilirsiniz. Orada bir ekstreme baktım dedim, sonra minyonları kessem ne olur acaba? Bu hareket harbiden like hak etti ama. Bu aralar sizlerden özel bir ricam var. 3000 like'ı geçelim. Böyle bir elimizi atsak. 7 leveliz bu arada.
An enemy has been slain.
Bir kol daha mı çıkacak? Mordekaiser dominasyonu top lane'de gördüğünüz gibi oyunun içinden geçiyor. Şimdi base'ini attın kardeşim. Darius'un yerini zaten görüyoruz. Riley'ni çek. Bence artık bir tane Karamühür de çekebiliriz. Buradan bir yetenek hızlı ilerliyorum. Paranı her zaman sonuna kadar bitiriyorsun. Bunu yaparsan da oyunu kazanıyorsun. Arkadaşlar 7 leveliz, eleman 5 levelde kaldı. Bak halen 6 level olamadı. Üzerine bir de Morde'nin şöyle bir olayı var. Illo'yu counterlıyor. Ulti bastığımızda kolları dışarıda kalıyor. Tabi o da ulti basabilirse bizim ultiyi engelleyebiliyor. Şimdi size şunu göstereceğim. Dar alanda ulti açmak. Çok güzel bir olay. Önce ile rakibi çektin. Arkasına yürüdün, ultiyi bastın. Gördüğün gibi daracık alanda kaldı. Ignite verelim. Ne olur ne olmaz.
Dominating.
İlla'yı oynuyor çünkü. 8 leveliz, 6 level. 2 level diff'i bir güzel yedi. Morde'nin bu kadar güçlü olduğunu düşünür müydünüz peki? Tam bir top lane canavarı. Rakipleri mahvediyor. Şöyle totemimizi atalım. Elemanı yoldan geçirmeyeceğim bu arada. Yemek yiyenler sizleri gördüm, afiyet olsun. Yavaş yaptık. E'mizi çekelim. Tam bir bullies ya.
An enemy
Flash'ını aldım. Belki buradan bir Darius çıkabilir. Bak bunları da şöyle kesiyorsun. Vurdum bir tane. E, Q. W'nu bastın. Totemliyse patlayacağız bu arada. Çok rahat bir şekilde aldık, hızdan base'imizi atalım. 9 level, 6 level. 75 milyon, 30 milyon. Mordekaiser'e taşımacılık. Let's go. Ejder gitti. Öyle bir base attık ki arkadaşlar ne alsam bilemedim. Şunu çekelim, bunu çekelim, ilerleyelim.
has been slain.
Yetenek gücü her zaman Morde'de iyidir. Özellikle erken oyunda. Rakipleriniz düz duran bir şampiyonsa ve AD ise bu ayakkabıyı çekin. Sonrasında bir Zhonya alın. Ölmüyorsunuz. Çok fazla büyücü varsa Merkür'ü aldım, bunu çektin. Hadi abartacağım diyorsan bunu da çekebilirsin. Ölmüyorsun. Rakip takım dengeliyse Jak'Sho çekebilirsin. İlerleyen dakikalarda bunları göstereceğim bak. Benim build'im böyle. Aynısını yapabilirsiniz. Belki videonun alt kısmına eşya kodu koymuşumdur. Gelin bakın. Ya da bana Instagram'dan yazarsanız eşya kodunu veririm. Ama bu AFK. AFK'ya acımayacaksın.
Life.
Şu an takım arkadaşlarıyla kavga ediyor. Bir kule altında aldık.
Ya bu şampiyonda önemli olan şey şu. W yeteneğini düzgün kullanabilmek. W ile rakibi baitle. Ya da lane'deyken canını fulllemeye çalış. İlk kuleyi aldığımız için ayakkabı görevi de gelişti. Darius'ta gördünüz. Darius'un burada olduğunu da tahmin ediyordum zaten. E'mizin dar alanda sıkıştırma olayı var. Onu zaten gösterdim. Lux da geldi. Yani ruhumu dövüyorlar. Lux alayım mı seni ultiye, ister misin? Bak yine de ulti bastı.
Slain.
Oğlum nasıl yürüyorsun sen?
Legendary.
Gerçekten iyi Lux oynadı yani. Yetenekleri sonuna kadar bekletip iyi zamanladım. Illaoi de ulti bastık. Ulti bastığı için engellenemez oldu. Ultimizi engelledi. Helal olsun valla. Bunu almayacağız. Bunu alacağız. Bunu almak için de bunu satacağız. Totem, uzak görüş. Aslında ayakkabı görevini aldığımız için ayakkabı da alabilirdik arkadaşlar. Ya LoL de artık şu map'i değiştirsin ya oğlum. Çok kötü baksanıza. Renk ayarı yapsam bile bak. Renk ayarlarım böyle benim. 2K'da oynuyoruz oyunu. Halen kötü gözüküyor. Mesela böyle mi güzel arkadaşlar? Renk böyle mi güzel? Böyle daha iyi tabi de. Bak bu kadar ilerlediysen totemlerini nasıl atmalısın onu öğreteyim sana. Öncelikle buraya bir tane bırak. Bir tane buraya uzak görüş. Artık güvendesin.
An ally has been slain.
Kurtçuklar çıkıyor.
Turret plating will fall soon.
Ultimiz de yok ki. Zed'i gördünüz. Bu Zed bizi oynatır durur. Buraya bir yardım pingi atalım. Neyse canımız fullendi. Illaoi de gelsin bakalım. Oynatır mı acaba bizi? Oynatamadı. Arkadaşlar kostüm mükemmel değil mi ya, baksanıza. Bence Şanuzal'dan daha güzel ya. Bak tam bir ileri atım atıyor. O anda E'yi basıyorum. E'yi kaçıran bir oyuncu olursan oyunu kaybedersin. Niye iki tane stat aldık lan rakiplerden? Darius geliyor olabilir diyecektim. Darius gelmiyormuş. Bak burada yine all-in yapabilirsin ultiyi basıp. 5 level fark attım ama yani. Illaoi de saçma bir şampiyon.
Your team has destroyed a turret.
Yat bakalım.
Legendary.
Arkadaşlar ayın birinde yine Gürcistan gezim var bir tane. Arkadaşlarımın doğum günü diye bir gideceğim, gezeceğim, göreceğim. Tam bir fiyat performans ülkesi bu arada yani. Gidin siz de gezin. Şu an Avrupa falan gezilmiyor. Euro olmuş 43. Sterline bir baktım, sterlin 50 olmuş abi. Böyle bir şey olabilir mi? O yüzden birazcık daha böyle Asya tarafına kayıyoruz. Yapacak bir şey yok. Oha, şu an fark ettim. 10 tane killimiz varmış lan. 13 leveliz. Şuraya uzak görüş. Lux'ı gördük. Darius da orada. Red buff aldılar.
Shut down. Legendary.
Güzeldi. Burada bir Lux vardı sanki. Arkadaşlar 3100 altınımız var. Şimdi vadi alacağım, hızlıdan bir base atacağız. Gel bakalım, şuna bir vuralım. W açtığında aslında bunun çalışmaması lazım bak. %50 hasarımızı düşürüyor ya. Çünkü hasar yemiyorum ki o arada. Kötü bir olay. Şuraya bir ping atalım. Salabilir misin dedim. 150 altın üzerine hızlı base atıyorsun. Üzerine vadi açınca şuradan 700 altın alacağız. Bence paramıza ne alalım biliyor musunuz? Bir tane Magic Pen ayakkabı. Bir tane Mejai. Sonra da ilerleyelim. Buradan %10 hareket hızı geliyor. Buradan 18 Magic Pen üzerine, %8 Magic Pen üzerine 50 hareket hızı. Hareket hızımız oldu 422. Sonraki alacağım iki eşyada büyük ihtimalle Shadow Flame ile Rabadon olacak. Çünkü çok kasıldık. Milleti tekliyoruz. Böyle devam etmeliyiz. Bana gelmeyin yazayım. Tek yarayım 2-3 kişi bana gelsin dedim. Bak vadimizi açıyoruz. 150 altın almıştık hatırlarsan.
Your team has destroyed.
Şimdi buna bineceğiz. Çat. Ne? Çat dedikten sonra hareketi yapamamak üzücü oldu. Uzak görüşüm attım. Oradan birisi gelebilir. Veigar beni görüyor mu acaba? Bak şu an göremiyor olması lazım.
Your team has destroyed a turret. Legendary. Unstoppable.
Dolaşımızı bayağı boşalttık şu an. Zed burada iyi oynarsa beni kesebilir. O yüzden oraya oynamayacağım. Durduk yere elemana 1000 altın vermeyelim. Geldim, bu kuleyi arıyorum.
Your team has destroyed a turret.
Yandan gelmeyi deniyor. Denesin.
Adamların hepsini gördük.
Your team has destroyed a turret.
Lux geliyor. Bak rakiplere her zaman saygı duyuyorum. O yüzden abartmıyorum. Canımızı fullledik. Orta koridora doğru geldim. Billo'cuyum ben geldim. Şu minyonu kessem daha çok gold mu gelir acaba? Adamı mahvettik.
An enemy has been slain.
Ejder'e oynayalım ama Atakan gidiyor. Ejder'i al dedim. Bu ejder de arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi %5 zırh büyü direnci veriyor. Sizi daha tank yapıyor. O zaman biz girelim Atakan'a. Bilmeyenler için hemen League of Legends hikayesini anlatayım. Atakan bir zamanlar Mordekaiser'in bir askeriydi. Daha doğrusu Atakan bir şeytan. Mordekaiser'in generalinin içindeydi. 100 altın daha lazım bana. Böyle artık her şampiyonla alakalı bilgiler vereyim arkadaşlar size. Şimdi base atma zamanı. Bu eşyayı aldığımızda da Magic Pen veriyor. Yani yeteneklerimiz gerçek hasara yakın bir hasar atacak. Buradan da Magic Pen geliyordu. Buradan da geliyor. Buradan %8 hasar geliyor. Rakibin canını da %40'ın altına indirince %20 daha fazla vuruyorsun. İzleyin abi. İşte takım arkadaşlarım biraz feedlese ya. Buradan bir pasif toplayalım. Sonra buradan ilerleyelim. Gel bakalım Veigar.
Legendary. Double kill.
O Veigar'ı öldürmek istiyordum hatırlarsan. O yüzden kestim. Of, Lux'tan iyi bir deneme. Devamında Avengers avlıyor elemanı.
Legendary.
16 leveliz. Artık böyle 16 level falan olduysan da rakip ormana gir abi. Rakip ormanı temizle. Yolda böyle ilerliyorsan minyonları kes. Çok fazla altın kazanıyorsun. Bunu yapman lazım. Bak bunu kestim 90 altın veriyor abi. Çok iyi. Burayı kestim. Her biri 8 verdi. Bu arkadaş aldık 35 geldi. Ve rakip takım bir güzel FF'ini attı. Hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. Öncesinde bir hasar tablosuna bakacağız. Like'ını atmayı unutma. Hasar tablosundayız. Mordekaiser ile Sart kazandık. 14-0-1, 15 KDA. Şu KDA'nın güzelliğine bir bak. Skorumuz gibi bir de 14.000 altında koskocaman bir gökdelen bir güzel diktik. Hasar tablosuna geldiğimizde de 25.000'le koskocaman bir gökdelen yine bir güzel dikildi. Kuleleri toplam hasarda 10.700'e yine gökdelenimiz dikildi. Hazırsan ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Arkadaşlar hızdan ikinci maça geçiş yaptık. Karşımızda Gangplank. Şöyle bir dövelim onu. Bakalım variline vurabilecek misin? Adamın bir güzel içinden geçtik. Mastery geldi. İkisini birden keserim bence.
Minions have spawned. First blood.
Çok iyi başladık.
Kardeşim bu şampiyon manyak. Bu arada eğer Mordekaiser oynuyorsanız şunu yapın arkadaşlar. Son seçimden almaya çalışın. Hani son seçimdeki adamdan rica edin, deyin ki son seçimi bana ver. Böylelikle counter yemezsin. Counter yemediğin için ezilmezsin. Ezilmediğin için bot lane'i bile taşırsın. Oo, güzel vurdu. GP'nin varilleri daha hızlı mı patlıyor artık? Bana mı öyle geldi? Oho Lucian. Ne güzel patlatıyor. 2 leveliz. Kankam sanki yine öldün ya.
You have slain an enemy.
İki oyundur ne ya böyle Mordekaiser Show. Arkadaşlar bir hızlıdan base'imizi atalım. 3, 6, 7, 8 tane minyon kaçırıyor. Bu tane nasıl bir timi bir diyor. <laughs> Morde anını... Oha abartma lan. Gerçekten kafayı yedi, bir raporlayalım onu da. GP küfürden rap. Adam halen yardırıyor bize ya. Şimdi şunu düşünüyorum, acaba GP'nin W'su arkadaşlar ultimizden çıkabiliyor mu? Bunu beraber görelim. Tamam, Valil'in damage'ini yemedik. Burada bilerek lane'in bana doğru gelmesini isteyeceğim. Büyük minyona gelirse de bir damage atmayı deneyeceğiz. Aa, bir tane daha Q verdim yanlışlıkla. Neyse güzel oldu. Burada bir Q daha olur mu? Olmadı. Canlar ne yapıyoruz? İnfilak zeyniyini aldım. Damage'imiz coştu şu an.
An ally has been slain.
Lane'imizi donduruyoruz sadece. Minyonlar öldü. W'ye bastım. Hepsi bana vuruyor değil mi bak. İzle burayı, izle burayı, izle burayı. Bıraktım bir anda. Tek bir hedefe vuruyorlar. O yüzden koridor bende kalıyor. Çok basit bir şey. S tuşuna bastım, sağ tık. Şu an S tuşuna basıyorum. Ölecek minyonu bekliyorum, sağ tık. S tuşu. Biraz daha yap kanka, freeze ezik diyor. Arkadaşlar biz 5 level olduk, adam daha yeni 4 level olabildi. Anladınız değil mi taktiğin nasıl çalıştığını? Bak üzerine büyük minyon da kaçırıyor. 34 milyon 11 milyon. Ne kadar önde olduğumuzu bu şekilde anlayabilirsin. Oyun sonu taşırsam takıma kazandırmayacağım bilerek diyor. Ben de taşırsan gülen surat attım. 6 leveliz, 4 level kaldı. 2 level farkı yapıştırdık. Şu hasara bir bakın. Base atıyor gibi yapacağım. Base atmayacağım. Çalıya geçeceğiz gizlice. Sonra arkasından gidip ulti açacağım. Görünmemişim. Çıkamıyorsun kardeşim. Elleri bıraktık. Ellerini kullanmayan TAWB ezik katili. Şimdi kule altına alacağım. Arkadaşlar base atma zamanımız geldi.
Halen deniyor beni. Beni denediği için de yarı canı gitti. Tamam, Riley'miz bitti.
Enemy has been slain.
Kontrol totemi aldım. Bir tane daha alacağım, ilerleyeceğim. Çaldayım yazdım. Bakalım ilerleyebilecek mi? Korkusundan ilerleyemedi bu arada. Base'ini atıyor. <laughs> Draven da çıldırdı. GP bir kere daha ölürsen ananı biber atarım diyor. Şöyle bir geçirmeyeceğiz buradan. Flash Q atacağım. Gelirse tabi. Bak burada kule altında gitmediğinden emin olun. Siz de ilerleyin. Minyonların hepsini aldım. Nasıl üstünlük kurduğumuzu anladın değil mi? Şimdi de videoya like'ını at ki önerilsin, daha çok insan böyle oyunları kazanabilsin. GP geliyor.
Ally has been slain.
Ultiyi aldım.
Rampage.
Burada şimdi bir de Mastery gelecek. Master geldi. Şöyle bir vuralım. Bakın burada yetenek basmıyorsunuz ama arkadaşlar. Master geldi ya. Yetenekleri saklıyorum. GP ile aynı anda bize saldırabilir. Böyle kulesini dövelim. GP mid'e gitti. Eşit miktarda minyonların canını azalttık. Geldik Q'yu attık, hepsi öldü. Şuraya da bir totem. Koridorun adeta sahibi oluyorsun. Kimse gelemiyor buraya. GP'nin yürüdüğünü gördük. Tabii ki yürütmeyeceğim. Totemi kesti, yenisini attım. Şuradan geçmeyi deneyebilir. Yat oluşum.
An ally has been
Şimdi ne yapacak? Teleport bası gelecek arkadaşlar. İzleyin. Master Yi çok sinirlendi. Vay ananı bir film senin diyor. Yemek yiyenler bu arada sizleri gördüm. Afiyet olsun. O lokmayı attın. Umarım mutlusundur bugün. Kulemizi de bir güzel indirdik. Morde hayatsız olmak nasıl bir duygu kanka. Şuraya yürüyemiyorum bak. Aa, şaka gibi oyun ya.
Turret plate will fall soon. Enemy killing spree.
Hadi bakalım buraya.
Dominating.
Canımız bile inmiyor.
Godlike.
Şöyle bir FF soru işareti yazalım arkadaşlar. Ufak bir toksiklik. Bu arada benden istediğiniz bir şampiyon varsa yorumlarda belirtin. Hızlı bir şekilde çekeyim.
Has been destroyed.
160 tane şampiyon olduğu için her biriniz farklı bir şampiyon istiyor. Bazen çekemiyorum, onun için kusura bakmayın. Mesela bir tane Kled isteyen var. Kled'ini çekeceğim, kaç gündür çekemiyorum. Yakında tüm şampiyonları çekeceğim.
Slain.
Master yine ölmek istedi ve ben de dedim ki okey. Şu an sadece GP değil, Master da bizi fitliyor.
Yo. Ally has been slain.
<laughs> Adamın damage'e bak, iyi olmasa ne olur diyor ya. 13 level, 8 level, 5 level diff attık.
Team has destroyed a turret. Legendary. Double kill.
Duble skor. Hadi gelin şu Master'ı da keselim.
An enemy has been slain.
Gayet güzel. Bot lane'imiz 2-8. Harika fidliyorlar. Bakın arkadaşlar, bunu da keseceğiz keseceğiz. Gragas son anda gelip gold'umuzu çalacak. Ruhu sal dedim. Vurmuyor bile.
An ally has been slain.
150 altınım gitti. Neyse base atalım. Rabadon bitsin. Dakika 18'deyiz. 422 AP'miz var. Birazcık bottan ilerleyeceğim. Rabadon almanız bir tık saçma arkadaşlar. Onun yerine gidip roket kemer, ayakkabı çekebilirsiniz. Takım savaşsın burada. Biz gelin kuleyi yıkalım.
An enemy has been slain.
Zaten rakip takım orada savaşınca sirdar büyülerini ya da büyülerini kullanacaklar ya. Daha güçsüz bir halde bana gelecekler. Geldiklerinde de keseceğim. Hiç fight zorlamaya gerek yok.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. Legendary.
Ama şunu fark ettiğinizde eminim. İki oyundur yaptığımız taktikler sayesinde sadece bir defa öldük. O ölümü de hatırlamıyorum ama nasıl öldüğümü cidden hatırlamıyorum. Veigar'dan top diff geldi. Böyle bir Draven'ı atlasam.
Legendary.
Ya bot lane'i salmıyorlar bana. Gerçekten sıkıntılılar. O yüzden ne yapacağız? Top lane'e geçeceğiz. Roket kemeri bitirdim. Şu 700 altını bana aldırmadılar ya.
Ally has
Ne iğrenç küfürler dönüyor lan bu anasının. Yoğurt döküp bipe bipe ayran yapıp onun falan filan. Yeni küfürler öğreniyoruz League of Legends'la birlikte. Hadi bir kez daha ölmeyelim.
An enemy has been slain.
Draven nasıl böyle vuruyor ya?
Your team has destroyed a turret.
Abo! Daha yeni çok saçma öldüğümün farkındayım ya. Yapabileceğim bir şey yoktu. Adam şu daracık alanda bizi katladı. Aldım ultiyi.
You have slain an enemy.
Bizim takımın tüm timingler yanlış yani.
An ally has been slain.
Lloyd öldü.
Your team has destroyed a turret. Your inhibitor has been destroyed. Enemy rampage. You have slain an enemy.
Bu işleri de vereceğiz. Buradan da sıvışma, iyileşme, kalkan gücü kazanıyorlar. Buna benim ihtiyacım vardı.
You have slain an enemy.
Bu ne lan? Yürüyemiyorum. Güzel kanki. Bayıl bakalım.
Enemy has been slain.
Oyunu bitirmemiz lazım.
An enemy has been slain.
Gel bakayım buraya artist.
You have slain an enemy.
Bu da artistin arkadaşı. Hasara bakın.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed.
Sen de öl bakalım.
Rampage.
Bitirmeyeceğiz tabii ki oyunu. Hızlı base.
Your team has destroyed an inhibitor.
Buradan bir Shadow Flame mi Zhonya mı? Bence Zhonya daha mantıklı olur. Buradan bir pot.
Has destroyed.
773 AP Mordekaiser karşınızda. Takım oyunu bitiremedi. Ne yapacağız? Biz bitireceğiz. Zhonya'mızı 1'e koyalım.
Your team has destroyed an inhibitor.
Önce bir Draven'ı kesmem lazım sanırım.
Ally has been slain. Unstoppable.
O da öldü. Double.
Double kill.
Zorlamayalım.
Your inhibitor is respawned. An ally has been slain.
Oha, 1555.
Shut down.
Güzel damage'di. Bunu satsam
An enemy has been slain.
bir yetenek gücü eşyası da alsak 900 AP Mordekaiser olacaktık. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Mordekaiser ile start kazandık 24-3. 19.400 altına oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 45.600'de koskocaman bir yükseleni bir güzel diktik. Çok uzatmayacağım. 8-15 bot lane'imiz vardı. Fidliyorlardı. Mid lane'imiz 5-5. Elinize sağlık takım diyorum ve ufaktan videoyu bitireceğim. Like'ını basmayı unutma. Hoşuna gitmediyse dislike at. Yorumunu bekliyorum. Yorumlar özellikle önemli. Ben ufaktan kaçıyorum. Ta koçar hoşça kalın. Bye bye.